Üzerinde çok baskı var veya bu dava niye bu kadar önemli diyenler dışında Adıyamanlılar da bu da Kıbrıs'tan geldiğimizi, Kıbrıslı evlatlarımızı kaybettiğimizi hepsi biliyor ve hepsi gelip iyi ki bu davayı bu düzeyde takip ediyorsunuz. Belki bizlere de bir umut olur diyorlar. Bunu da gözlerinden görüyoruz. Ağlayanlar oldu ölen çocuklar için. Kendi kayıpları da olduğunu ifade ederek gerçekten çok zor durumda oradaki insanlar da. Yani ve adaleti bulmaları çok kolay olmuyor. O kadar çok bir kaos, karmaşa var ki Adıyaman'da da henüz daha yaraların hiçbiri sarılmamış. Yani ruhu alınmış bir şehir gibi şu anda Adıyaman özelinde konuşacak olursak. O yüzden elbette türlü eleştiriler de yapılacak bu ama bizim toplumumuzun burada bütün, bütün ülke olarak o tek yürek dayanışmasını göstermemizi rehber aileleri çok büyük, yani bize sığındılar. Siz olmasanız ne cenazelerimizi alabilirdik ne bu yargılama bu aşamaya gelirdi diyorlar. Bizim hiçbirimizin amacı yargıya müdahale edip yargıdan istenmeyen bir sonuç veya işte hukuken doğru olmayan bir şey yapılması değil. Biz orada göstermeye çalışıyoruz ki bu süreci takip edeceğiz ve adaletin tecellisi diyoruz zaten. Adaletin tecelli etmesini sağlamak için oradayız ve bu bir müdahale değil. Bu son derece hakkını arama. Çünkü sonuçta bu çocuklar o otelde vefat eden çocuklar Milli Eğitim Bakanlığı'nın organizasyonu üzerine de Adıyaman'a gittiler. Orada aslında öğrenci olarak voleybol müsabakasına katıldılar. Yani devlet oradaydı. Dolayısıyla devletin bu sürecin arkasında kalması, yani geziye gitmediler, aileleriyle tatile gitmediler. Aslında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni temsilen oradaydılar. O yüzden bizlerin buna kayıtsız kalması veya işte oraya gidip baskı yapıyoruz demeleri son derece gereksiz. Orada olmak zorundayız. Çünkü bu çocuklar bizim devletimiz tarafından oraya gönderildi. Velilerimiz de, ailelerimiz de, öğretmenlerimiz de. Hiç tereddütsüz bir şey orada olmamız ve sonuna kadar da olacak olmamız. O yüzden hiçbir geri adım atacak da değiliz.